Nokta çarpımından sonra şimdi vektörel çarpıma geçtik. Yani cross product. Bu vektörel çarpım matematik olsun, fizik olsun birçok yerde karşımıza çıkan bir şey. Şimdi vektörel çarpımın nokta çarpımından farklarından da bahsedeceğim. Ama şöyle bir vektörel çarpımı genel olarak anlatmak gerekirse şöyle bir vektör olarak çarpacağımız iki vektör olan A vektörü ve B vektörümüz olsun. Biz bunları cross product yaparsak, A cross B yaparsak diyeyim daha doğrusu. Çünkü B cross A ile A cross B birbirinden farklı. Yaparsak bu bize neyi verir? Şöyle bir genel olarak formülünden vereceğim. Formül üzerinden açıklamalar yapacağım sonra. A'nın uzunluğu çarpı B'nin uzunluğu çarpı aralarındaki açının sinüsü ve çarpı bir n birim vektörü. Şimdi bu n birim vektörünün özelliği A'ya ve hem A'ya hem B'ye dik olan bir vektör. Bu n dediğimiz vektör. Şöyle ok işaretinde gösterirsem hem A hem B'ye dik birim vektör. Birim vektör. Şimdi o zaman şu n'i nasıl bulacağımızdan bahsedeyim. A vektörümüz şu olsun. Ve B vektörümüz de şu olsun. Şimdi bunu x, y düzlemi olarak düşünün. Yani düz bir sayfa burası. X, Y düzlemi. X, Y düzleminde iki tane vektör var. Yani üç boyutlu düşünmeyin. Şu sayfa, şu beyaz gördüğünüz kısım X, Y düzlemi. Z ekseni de sizin ekranın içine doğru giren bir düz bir eksen olarak düşünün. Yani ekrandan size doğru yukarı çıkan bir Z ekseni düşünün. Şimdi bu A ve B vektörlerinde cross product yaptığımızda şu A vektörüydü. Şu vektör de B vektörüydü. Aralarındaki açı da theta. Şimdi bu iki cross product yaptığımızda karşımıza çıkan yine bir vektör. Yani biz cross product yaptığımızda yine bir vektör buluyoruz. Bu vektör bulmamızın sebebi şuradaki bakın n birim vektörü. Şimdi bu n birim vektörü dediğimiz vektörü nasıl bulacağız? Şimdi sağ el kuralıyla bu n'yi buluyoruz. Onu da yazayım. Sağ el kuralı, yani right hand rule diye. Şimdi bu sağ el kuralında sağ el kuralı bize der ki Ya hadi pembeyle çizeyim ya da morla çizeyim. Sağ el kuralında ilk yapacağımız şu A cross yaparken A vektörünü temsil eden bizim işaret parmağımız. Bakın işaret parmağımı çiziyorum. A vektörünü temsil ediyor. A'nın yönünde bir işaret parmağınızı isterseniz böyle ekrana doğru koyun. Ekrana doğru paralel bir şekilde işaret parmağınızı koyun. Yani şöyle. Evet, pek parmağa benzemedi ama biliyorum başka bir şeye benzedi. Neyse. Şimdi A vektörü buna karşılık orta parmağınızda B yönünde, biliyorum inşallah saçma sapan çizmem. B yönünde, B yönü boyunca uzatın orta parmağınızı. Kalan vektörleri de kalan vektör değil, kalan parmaklar. Ben çizeceğim kalan parmakları çizebilirsem. İşte şöyle kalan parmakları çizdik. Şimdi böyle yaptığınızda, yani bizim işaret parmağımız şu işaret parmağı, şu ise orta parmak. Şimdi böyle bir durumda baş parmağı bize n'in yönünü söyler. N'in yönünü. Baş parmak nasıl olur böyle bir durumda? Şöyle, şöyle, işte şöyle bir kolumuz var. Baş parmağımız nereye gösteriyor? Bakın sayfanın içini gösteriyor değil mi? Sizin ekranınızın içine doğru. Parmağınız, baş parmağınız ekranın içine doğru gidiyor. Öyleyse n vektörümüz şöyle çarpı şeklinde gösterilir ki genelde lisede bunu görmüşsünüzdür. Çarpı şeklinde. Yani ekranın içine giren bir n vektörümüz var. Peki bu cross product dediğimiz olayda tam olarak biz neyi buluyoruz? Yani nasıl bir yaklaşımda bulunuyoruz? Şimdi bakın cross product'ta A'nın uzunluğu, B'nin uzunluğu çarpı aralarındaki açının sinüsünü buluyoruz. O zaman şöyle yaparsak bakın A'nın mesela direkt onu şöyle yazarsak biz. A'nın uzunluğunun bakın sinüsünü alıyoruz. A'nın uzunluğunun sinüsünü aldığımızı düşün. Ya da B'nin uzunluğunun sinüsünü alalım. Fark etmez. Eğer A'nın sinüsünü alırsak nasıl bir şey olur o? A'nın sinüsü nedir aslında? Şu mesafe değil midir? A'nın sinüsü. Şu mesafe eğer bu A uzunluğuysa hipotenüs şu arası A çarpı sinüs, burası A çarpı sinüs teta olur değil mi? Aradaki mesafe bu olur. O zaman ben şu mesafeyi şuraya da taşıyabilirim. Şöyle düşünürseniz. Şöyle düşünün yani bunu. Şu, evet.
Şu siyahla çizdiğim kısım A'nın uzunluğu. A'nın uzunluğu çarpı sinüs teta. O zaman şu A'yı görmeyin. Yani A'nın sinüs bileşeni. Peki A'nın sinüs bileşeni, bakın B'ye dik olanı buluyoruz. B'ye dik olan kısmı buluyoruz. Bizim vektörel çarpım bize der ki, vektörel çarpımda biz iki vektörden herhangi birinin diğerine olan tam dik bileşeninin etkisine bakmaya çalışacağız. Yani tam dik bileşeni öbür vektöre yaptığı etki nedir? Şimdi bunu anlatırken biraz biliyorum anlamadınız büyük ihtimalle ama şöyle bakın, bu sefer şunu şöyle dersem daha mantıklı olacak. Mesela şurada biz torku bulmak için vektörel çarpımda bulunuyoruz. Tork hesabını yaparken. Mesela şöyle bir İngiliz anahtarımız olsun. Yani bu sefer anlayacaksınız. Adım gibi eminim. Evet, şöyle bir İngiliz anahtarımız var. Evet, şöyle bir İngiliz anahtarı. Şimdi ortada tabii bir vida var. Bu vidayı ne yapıyor? Bu İngiliz anahtarı döndürüyoruz değil mi? Bu vida şöyle ekranın içine doğru giren bir vida düşünün. Şimdi ne dedim? Biz cross product yaptığımızda bu iki vektörün, şu yarıçap vektörünü çizeyim şuraya ilk önce. Şunun dönme ekseninden uzaklık olan mesafe vektörü. Mesela ben buna, bu İngiliz anahtarına şu yönde, mesela şu yönde bir kuvvet uygularsam, ben bu kuvvetin hangi bileşenini alırım? Bu vidayı içeri iten kuvvet hangi bileşendir? Şu kuvvetin. Eğer şu açı teta ise sinüs bileşendir değil mi? Yani bizim için önemli olan şu kısımdır. Çünkü bizim döndürme kuvvetini sağlayan vektör. Hatta şunu şöyle kırmızıyla göstereyim. Hatta kırmızıyla göstermeyeyim çünkü zaten kırmızıyla çizdim. Morla çizeyim bari.
Bizim şu vidayı içeri sokan kuvvet bunun sinüs bileşenidir. Yani biz şuna bakarız. Yani demek istediğim şey, vektörel çarpım yaptığımızda şu vektörün, maviyle çizdiğim vektörün şu döndürdüğümüz eksen vektörüne dik olan vektörünü buluruz ve bununla çarptığımızda, yani bizim için bu vektörün buna dik olan bileşeninin boyutu önemli. Çünkü tork buluyoruz. Cross product bizim bu işimize yarıyor. Mesela ben şu maviyle çizdiğimi tam yatay olarak çizseydim, yani şu yönde çizseydim, o zaman hiçbir şekilde döndürme etkisinde bulunamayacaktık, değil mi? Çünkü bu vektörün şu kırmızıyla çizdiğim vektöre dik bir bileşeni yok. Halbuki biz cross product'ta neyi istiyoruz? Bakın, A'nın sinüs bileşeni, yani şu bileşeni istiyoruz. Şu siyahla çizdiğim bileşeni, yani B'ye dik olan bileşenini istiyoruz. Bu da bize döndürme kuvvetini veriyor. Yani cross product bizim bu işimize yarıyor. Bir vektörün öbür cross yaptığımız öbür vektörü olan dik bileşenin kuvvetine bak. Dik bileşenin çarpımına bakıyoruz. Tabi dolayısıyla burada bir yön oluyor. Mesela eğer biz bu anahtarı bu yönde çevirirsek, şimdi kuvveti bu yönde uygularsak, şu F diyeyim şuna, mavi, maviyle şöyle bir F diyeyim. Şimdi şu F vektörümüz. Eğer biz buna bu yönde kuvvet uygularsak, baş parmağınızı ne yapıyorsunuz? Baş parmak F'i gösteriyor. Ondan sonra orta parmak yarıçapı gösteriyor. Bakın vida en kuvveti içeri doğru gidiyor. Yani içeri doğru. Aynen şurada olduğu gibi içeri doğru. Ama biz F'i şöyle uygulasaydık, F'i ters uygulasaydık, o zaman ne olacaktı? F böyle, F vektörü böyle, öbürü böyle, dışarı doğru olacaktı. Evet, cross product ile ilgili ilk söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.